Onu da şey edelim. Ondan sonra ben size o sırada siz bunu yaparken Wordle'ınızı hazırlayayım. Günlük Wordle dozlarımızı alalım. Ekran paylaşımı geliyor. Çok sevgili minnak gelsin. <clears throat> Ona ihtiyacımız var böyle konularda.
Min Minnak Bey burada mı ki? Ge- gelmiş mi evine? Gelmiş. Evet.
Bilmiyorum. Bilmiyorum yani. I don't know at all.
Minnak Bey?
Minnak Bey müsait miydiniz efendim?
Alo, merhaba, nasılsınız?
İyi değilim abi, iyi değilim. Seni gördüm daha da kötü oldum.
A! Ben şimdi iyi ederim seni.
Seni Wordle'a çağırdım. İster misin Wordle? Seversin.
İsterim, isterim, bayılırım.
Var bir de aşağıdan da gelmek isteyen acaba Wordle'a. Varsa oradan da alalım. Şimdi sadece seni almış gibi olduk yani.
Evet, beni çektiniz aldınız.
Bir direkt çektiğimiz için bir şey de diyemedik.
Aynen. Olsun abi, sen ayıp ettin. Sen birden geldin deriz biz onlara.
Aynen.
Ben kulağım sizdeydi, haberim vardı. Onlara güle güle dedim. Ben gidiyorum dedim.
Tamam.
Tamam abi.
Hey hoş geldin. O zaman ver abi, bir kelime ver bana be. Pasta verme hadi ben.
O zaman A, pasta mı?
<laughs> Yok. Yo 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 hayır, pasta yazmıyorum.
Pasta çok basit olur ya.
iki, iki A vermeyelim canım, aynen öyle.
Dergi.
Pesto.
Olur.
Pesto var mıdır ki database'de? Bizde var mı?
Yokmuş abi, yokmuş yokmuş. Dergi veriyorum o zaman.
Vermeyelim.
Ne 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 ne.
Ah, ah.
Ee, acur, acur olabilir mi?
Pato. A, Cansu acur ne?
Acur dört harfli.
A- evet pardon.
Ha bir de acurun acur ne?
Hıyar olabilir.
Acur hıyar gibi böyle.
Hıyarın büyüğü. Hıyar olsun.
Hıyar geldi. Buyurun. Hakikaten pasta olamaz.
Pasta artık olamaz.
Çok iyisin abi.
Hıyar.
Sadullah abi bunu değildi abi. Sen diğerini ver ya.
<laughs> Olsun.
Bir gaz gelelim.
Hangisi? Bam bam.
Abi.
Bu ne Erva? Bu ne? Bilmediğim şeyler yapıyorsun yine ya.
Abi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ne olursun şuna bir eğitim verin ya. Biz bir de yeni mod alacağız ya. Yukarı gitti, mesajı sabitledi.
İnanılmaz ya. Çok ya ayıp bu, inanılmaz.
Niravan üçüncü ayımız kutlu olsun Niravan. Çok sağ ol, çok teşekkürler. Sakal olabilir mi abi? İster misin sakal? Bir sakal vereyim sana gibisinden.
Sakal. Harf getirir bize.
Çok A.
Abi çok A da başkası.
Yani az daha alacak diye bir kural mı var?
Solak.
Heh, bence de.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kesin iki A geldi bile ya. Ama K burada hadi ortada olsa. Hmm.
K ile başlasın.
Kazak.
Hı, mesela.
Yok, kazak olmaz.
Tamam, K ile başlasa kazak olur mesela. Ama K'miz yok.
Kazak olmaz, K sonda değil.
Karga mesela yazmışlar. Karga.
Olmaz ki. A orada değil.
Değilmiş ya. Hakikaten bu konuyu yanlış anlamış olabilirsiniz bir ufaktan. Kasap olabilir mi?
Şimdi K
Hmm, T
Ak ta
A ak mı?
deneyebilirsin.
Deme. Kasap olmaz. S yok.
Deneyebilirsin. Kasap.
Kasap olmaz, S yok.
Kazan olabilir ama.
Kazan.
Kesat olabilir. E yok.
E olmaz abi. Kazan dene ya. Ne abi ne biçim?
Kur'an.
Kuşak olamaz.
N yok.
Kuşak olmaz. K'miz yok çünkü, değil mi?
K yok.
Evet.
Ki bak şu giyim kuşam kumaş olabilir mi peki abi?
Kuşam olabilir. Kuşam olabilir mi? Ha
Kuşam değil de.
Aa evet.
Kumaş da olur.
Vurdu gol oldu.
Evet.
Vurdu gol oldu.
Helal lan sana.
Vay be!
İngilizcesini veriyorum size bir de. Haydi bir de buradan gidelim. Ee, kuşam.
İngilizcesi daha kolay.
Şahin.
Adele. Adore. Çok iyi. Adore. Oo, tamam. İki sesli harfimizi aldık arkadaşlar. Bundan sonrası bebek oyuncağı. Vektör. Altı harf o nasıl bir şey yani, böyle bir şey olmaz ama biz konuyu yanlış anlamışsınız siz.
Vekto olur.
Ne?
Vekto olur o dedim. Öyle bir şey yok.
Vekto diye bir şey var mı abi?
Yok.
Çok mesela nasıl boğulmak? Bence çok ama onun yeri elinin yeri orası değil ki arkadaşlar, bu böyle olmaz ki.
Hımm. O olmaz, evet.
Bored, sıkılmış.
Koç, E var.
R yok.
Ama o çekimli fiil oluyor mu ki? Deneyelim.
R yok. D yok. D yok.
D de D yok, D yok ya.
Oho Alp.
Pesto.
Sen taktın o pestoyu. Bas.
Pesto bir şey değil mi? Pesto bu ha.
Bas.
Pesto bu.
Ya ne yapıyorsun Berkay? Boşuna chatimi ziyan şey yapma lütfen ya. Ne oldu ki ya? Ne oldu? Ne oldu?
Pesto da zort oldu.
Ay anladım. Tamam. Eee
Ne olsun? O.
Ocean.
Or Yok.
Bu çok iyi abi.
Ocean. Dene.
Ocean. E oraya gidiyor.
Ya oha ama artık ruh Hakikaten yeter artık ya.
Ee, bu ne abi?
Şimdi O'nun olabileceği iki yer kaldı. iki ve dördüncü pozisyon.
Abi E de ya orta şeyde R'nin
E de evet.
E'de bir veya dörtte. Enjoy olabilir mi? Hakikaten. Dur bakayım.
Enjoy.
Oldu bile.
Gol mü?
Gol.
Gol.
Tam olarak boşlukları dolduruyordu. Helal. Kimden gördüm? Şevos'tan gördüm. Onu da söylemiş olayım. Abi biliyorsun ki coğrafyamız muhteşem. Sen Asya'dasın.
Tamam.
Mı Afrika'da mısın? Sın?
Ben Avrupa'da.
Afrika'da.
Sen hayır, sen bu Avrupa'da değilsin.
Ha, tamam, özür dilerim.
Sen bence Nijerya'sın.
Ben Asya'da.
Yok, Nijerya değil. Şili.
Hiç Somali gibi.
Şili bu kadar büyük olmayabilir ama.
Sanki Somali gibi.
Amerika olabilir mi?
Yok.
Hayır.
Bak sağ üstte bir köpek kafası.
Arkadaşlar Nijer, Nijer diyorlar da bir dakika ya.
Somalia.
Oha. Nigeria abi. Tek.
Bu
A,
Bu chat manyak olmuş.
insanlar çözmüş artık burayı ya.
Bu chat manyak olmuş. Spain. O ne lan?
Malezya?
Şey bu şey ya. Em, mavi artı olup kırmızı bayrak olan. Ma
He, İngiltere'nin şeyi gibi
Evet, ne?
Norveç?
Norveç, Norveç ha, Norway, Norway ya.
ama değil.
Come on man. Thank you sir. Okay, thank you. Um, benim uzmanlık alanım.
Ama işte çok eski oyun gelirse olmaz uzmanlık alanım.
Hımm. Tavuk mavuk mu var orada? Ne var ya?
Ben şurada bir kanat gibi bir şey gördüm. Şurada yeşil bir yaratık Crash olabilir mi?
Sonic'in şeyi olabilir mi?
Ama yok, insan kolu da var gibi.
Sonic olabilir mi bu?
Jones, hayır, Sonic değil ya.
Sanki o Sonic'teki o şey var ya, o adam.
Pokemon olabilir gibi hissediyorum ben. Banjo Kazooie mi?
Ya.
Böyle bir oyun var mı ya? Oha.
Gerek yokmuş öyle bir oyuna.
bin dokuz yüz doksan sekiz diyor. Doğukan daha doğmamıştı bu oyunda.
A!
Oha! doksan sekiz ne ya?
Ya aynen öyle yani.
Hatırladım.
Da sen daha doğmamıştın, doğmamıştın.
Şanslı.
Abi doğmamış olmam oyunu bilmediğim anlamına mi geliyor
Rüyanda görmüşsündür sen onu.
Sana demiyorum ben, sana demiyorum ya.
yani?
Ya sana demiyorum, sakin ol. Niravan üçüncü ayında aga üç ay oldu mu ya demiş. Vallahi olmuş da çok istemiyor gibi misin <laughs> Niravan? Panspermia beşinci ayında, beşinci ayımız kutlu olsun. Hayvz iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim, iyi seyirler. Hayvz boylar ikiniz için de çöktü. Şimdi
Şimdi ha, sol üst vizör, visor olur mu?
Olur abi.
Sosyal şurayı diyorsun değil mi?
Hı hı.
Benim de çünkü aklıma direkt o gelmişti nedense. V sor.
Bu kadar. <chuckles> Ben tamam.
<chuckles>
Şu aşağıdan gidelim. Şurada sesli harfler eksik.
Ve o aşağısı çok kolay mesela.
Burada sesli harf eksik. Sesli harf I.
Refer filan diye bir şey var mı?
Ref, evet evet refer var.
Refer.
Refer diye yazılıyor değil mi? Ref, refir yok, refer refer. Çok iyi.
S de orada.
Bu S ortada belli ki. Değil mi? St'la bitebilir mi ya da? Once falan gibi böyle mesela, anladın mı?
Worst filan.
Worst gibi mesela. A burada. A'nın yeri belli. E, E burada ya da burada. O da belli.
A bir üstte de olabilir.
Bir tek I kaldı şuraya sessiz harf verebileceğimiz.
Ha.
Visit denmiş chatten de.
Çok mantıklı.
Hımm.
Çok mantıklı konuştunuz.
Çok doğru.
O zaman T ile P, T ile P değişecek abi.
Tier olabilir mi? Tier. Askome.
Ha, yok mu onda?
T ile P'yi değiştirsene.
Burası T. Neyle neyi?
Ama gerçi olmayabilir orada da.
Abi bir kere burada A burada olmuş oldu gibi.
Ü Staff.
E burada olmuş gibi.
Staff, staff, staff.
<unintelligible>
Ortası evet, ortası staff.
Staff öyle yazılmıyor mu? Başka bir staff herhâlde.
Hayır, orası değil,
Saf olamaz.
Ortadan ortadan üste.
yukarısı, yukarısı ortadan işte. F ile T'yi değiştir.
Ortadan yukarıdan aşağıya.
Heh.
Heh.
Taper.
Eee, artık zaten.
Slurp.
Gürült ne ya?
İki yıldız.
Yaratıcı.
Okay. Not bad.
Yani birden iyi, üçten kötü.
Not bad. Not bad. Moviedle.
Hah, bu sefer kesin benim bildiğim bir şey çıkacak.
<laughs> Hep böyle yapıyorsun. Queen Pilot birinci yılında, amanın bir yıl olmuş, iyi yayınlar kalbim. İyi seyirler Queen Pilot'ım.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok teşekkür ederim desteğin için. Efendim abi.
Acaba biz bunu oynaya oynaya böyle ekstrem filmlere mi geldi yani?
Yok abi öyle bir şey yok. Her gün başka bir film mantığı.
Ya. <chuckles>
İşte, tamam da yani s
Wordle gibi bir şey işte abi.
Ee, Baseball Adam Sandler vardı galiba.
Aha! Neydi o? Zagor muydu o?
Ya sen bu Adam Sandler'a taktın ya. Bu adama taktın ya.
Ama tamam da ama vardı.
Ama adamın bin tane filmi var yani.
Eski bir beyzbol filmi de yani Happy Gilmore demişler mesela hocam.
Yok, yok, daha eski Sandler'dan eski.
Happy Gilmore. Al bu kadar basit işte, oynamıyorsan oynamayacaksın.
E, ama şimdi Happy Gilmore yakışmadı yani.
Bir dakika, Happy Gilmore.
Yakışmadı böyle bir
Adam Sandler yok mu?
Cansu.
Cansu?
E ben yok demedim ki.
Bu, kızım bu
Dedim mi? Demedim.
Cansu'ya bir
gözler, bu gözler görüyor. Görüyor.
Hayır abi, Alp her filmde Adam Sandler, Adam Sandler.
Cansu ne alakası var? E var adam, adam var.
Cansu'ya bir zort alabilir miyiz?
Aynen öyle. Ver abi müziği, zor müziği.
Alalım abi senden.
Shame on you Cansu.
O zaman çok sevgili chat, çok sevgili,
Biz buna niye geçtik ya? Bitirdik mi hepsini?
ben özür diliyorum.
Hı hı.
Ben bir yanlış yaptım. Özür
Yap
Ben de diyorum
dilerim.
gaza geldim.
bu kadar çabuk bittik mi ya?
İşte chat'i biraz uyandırmak için yaptım bunu, anladın mı? Böyle ne oluyoruz falan. Daha lan ne oluyor?
Netflix.
Ha daha Netflix Dıl vardı. Neredeyiz birden? Ne oldu falan. Hani demeniz için şey etmiştim. Bu niye
Tabii biş bis şok etkisi yarattı bu.
O yirmiyi oynatmıyor.
kalışmıyor? Hah. Yanlış tuşlara basmışım.
Hımm.
Çok karanlık.
Chess mi?
Ee, U mu bu?
Satranç.
U değil değil mi? U.
You mu?
He. Bir tane adam var şurada da. Ya da kadın.
Yanında da var. Yanında da var birisi. Köpek var.
Ee, durdurdum. Bir kadın var.
Arkada tablo var.
Mezuniyet gibi bir şey var.
Sağında bir tablo var bak.
Tek kelimelik bir şey. C, the, the chair.
Culture mı? Silver mı?
Queen Gambit değil ya. Queen Gambit böyle bir şey değil arkadaşlar. Aynen chair'miş.
Nasıl bir chair o ya?
Güzel bir chair abi.
Ama böyle özensiz bir dizi ismi olamaz ya. Chair ne yani?
Sandalye.
Evet. Yani.
Olay sandalyedir abi dizideki.
Abi Dolu Kadehi Ters Tut diye bir müzik grubu varsa yani The Chair diye de film olabilir bence.
Çok doktor Grey's Anatomy. Ama film mi?
<chuckles>
Poster'da sadece film mi?
Film.
Ha?
Ha, o zaman Grey's Anatomy olmaz.
Titanic mi bu? Ha, yok.
İki tane beyaz laboratuvar adamı var.
Bir tane beyaz adam sırt sırta.
Ee, şey aa şey şey. Em, küçük adamla büyük adam oynuyor.
Hayır ya, şov adamı.
Two two yirmi bir Jump Street.
Twins mi?
Evet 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 evet. Hayır hayır yirmi bir Jump Street abi. Bu çok güzel film. Çok eğlenceli.
A!
Küçük adam büyük adam arka arkaya Jump Street. Polis. Akademi. Ee, parola. Liseli polisler işte aynen. Aynen. Çok tatlı.
Haydi bakalım, iyi hadi bakalım.
Okey. O zaman çok sevgili yan ekrandakiler, yan ekrandakiler ve çok sevgili kanalımızın botları. Hayır Yiğit. Bu arada Yiğit abone ol. Ee, beni duyanlar chat'e bir bam bam yazabilir mi? Sadullah abi, you know what it is.
Veriyor muyuz? Evet.
Yes, thank you please. Güzel çalıştı. Çok güzelsiniz, çok tatlısınız, müthişsiniz. O zaman kapat ve başla. Bir kimseye veya bir topluluğa zorla, ücret vermeden yaptırılan iş yüklenti.
Amelelik.
Angarya.
Amelelikte para verilir canım, angarya.
Ameli.
İzmirli ün salmış milföyden yapılan bir...
Boyoz.
Ama ama soruyu bitirmeden Cansu'm, soruyu ben de biliyorum.
İzmir geldi. İzmir geldi.
Bir, <laughs> bir şeyi patlatmak için kullanılan kimyasal bileşik.
Eee,
Cila mı?
Camsil diyesim geldi çok alakasız.
cephane filan değil de bir şeyi parlatmak, cilaymış ya.
Oha, cilaymış. Patlatmak değilmiş abi.
Ben patlatmak anladım.
Aynı tür... Ben de öyle okudum çünkü. Aynı türden olmayan türlü.
Hıh.
Çeşitli mi?
Çeşit.
Çeşit.
on dokuzuncu yüzyılda kullanılmaya başlanan tuşlu yazı makinesi.
Daktilo.
Tövbe estağfurullah.
Hiç kuşku yok. Kuşkusuz anlamında kullanılan söz. Emkansız.
<chuckles>
<laughs> Hiç kuşku yok. Kuşkusuz.
Eee
Bunu ge bilmiyorum şu an aklıma gelmedi.
Eş.
Biliyoruzdur bunu da.
Endişesi. Emin.
Yok.
Elbette.
Yok.
Elbette olabilir, evet.
Elbette abi. Yeşil bitkilerin ışık enerjisiyle besin üretmesi.
Elbette, elbet. Hımm.
Fotosentez.
Fotosentez.
Tasa, kaygı, üzüntü.
Gam.
Gerginlik.
Hayır. Gam mı?
Gam değil miydi? Yo, başka bir şey.
Uçan balonların içinde bulunan gaz.
Ha, helyum.
Helyum. A!
Değerli, küçük, sert, sedef renginde süs tanesi.
Alp.
Alp değil, hayır.
Aklıma ne geldi?
Ha, ne geldi?
İnci değil mi?
Helyum gazı çekmece yılbaşı yayınında.
Cansu tam bunu yaptık da ne gerek var?
Hayda!
Niye?
Kara... Dur şunu bir bitirelim, konuşuruz.
Yapalım işte.
Kara ile suyun birleşti.
Evet.
Ben sisin içinde gö Al sana helyum.
Abi. Tabii.
Ona gerek yokmuş abi.
<gasps> Kara ile suyun birleştiği yer.
Al sana helyum.
Ya böyle olursun. Abi kumsal nasıl değil? Kıyı ya. Geviş getiren lama. Okumadım bile. Başvurulacak yer veya makam. Makam.
Merci.
Merci. İstenilen düzende olan, düzene uygun olan.
Nizami.
Şehirler arası çalışan motorlu taşıtların yolcularını aldıkları ve indirdikleri yer.
Otogar.
Kin ve intikam dolu, öç alma isteğinde olan.
Otogar ama yani.
Ötçü.
Öcal mıydı bu?
Abi.
Ötçü diye bir şey yok değil mi ya bu arada? Öçlüdür herhalde.
Ötçü değildi, böyle bir şeydi ama bu.
Öçlü. Posta parası karşılığı mektuplara damga
Ölçülü.
Pul.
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 Yol, yöntem, usul. Rututu.
Eee, neydi?
Ranz.
Racon.
Racon değildir. Yol, yöntem, usul.
Ama yöntem de bir racondur.
Racon.
Sefalet çeken yoksul, sefil.
Sefil.
Ortaklık, ortaklık kuruluşu. Şir.
Şirket.
Şey
Çoğunlukla evlenen veya nişanlanan birine armağan olarak verilen küpe, bilezik, yüzük, zincir gibi şeylerin tümü.
Takı.
Takı mı ya? Çoğunlukla evlenen ne demek yani?
Ustalık işinin eri olma durumu, hazakat, ehliyet.
Çokça mı evleniyor?
Usul mü?
Ne haydos?
Yok.
Usta.
Usta hakikaten.
Hayır, hayır. Ustalık.
Uzman.
Uzmanlık.
Lanet olsun.
Uzmanlık tabii.
Usta bu.
Bilim veya sanat alanında üstün bilgisi ve yeteneği olan kimse. Üstün. Bu da. <laughs>
<chuckles>
Olabilir mi hakikaten ya? Bilim veya sanat alanında üstün bilgisi ve ha, ismi olamaz. Ve yeteneği olan kimse.
Üstad, üstad.
Üstad ha.
Üstad.
Bir işi yerine getirmek için verilen söz vaat. Üstünde yaşadığımız gök cismi yerküre.
Ya, ya.
Yerküre.
Acımasız ve haksız davranan zulmeden.
Zemzem.
Zemzem değil.
Zemzem.
Değil değil değil.
Zalım, zalim.
Zalım. Zalim. Oyun bozan. Sen de bu gibi.
İyiydi bu ama niye patladı?
Abi uzluk ne? Uzluk maksimum etin.
Ya, tuzluktur o ya.
Aynen yani et türü gibi uzluk ne abi?
<unintelligible> Var yok abi.
Uzman abi onun ismi yani. Bu ne? Ha bu bu hadi
Sana ne bakayım?
O zaten evet, tamam, okay.
bu evet, bu bu bizim bok yemimiz diyelim ama onun dışında bence bayağı verimliydi.
Güzel, temizdik ya.
İyi, iyi. Güzel.
Bu arada biz bunları yaparken Ortanca Mayıkan Onur otuz yedinci ayında gelmiş. Bu seri nereye kadar gidecek böyle? Vallahi abi kırk yedi, elli yedi, altmış yedi, yetmiş yedi, seksen yedi. Sonra seni çocuk devam ettirir zaten Ortanca Mohikan Onur'dan. Öyle gider diye düşünüyorum.
He.
Çok teşekkür ederim. Artanjant o da ellinci ayında kademe birle. Çok teşekkür ederim. elli aydır abone olup desteklediğin için maşallah. Hiç bozmamış. Yo bozmuşsun. Ama elli ayla. Nasıl bozdun ki? Herhalde bir iki üç dört ay falan bozmuşsundur maksimum değil mi Cansu? Çünkü senin elli dört falansa.
Ama artık sayılmıyor değil mi onlar?
Ama şöyle.
A, evet.
Mesela bazen şöyle diyor mesela şimdi elli aydır abone oluyor diyor.
Ha, sen şey olarak çekiyorsun.
Bir de şu da şu seçenek de var.
Ha.
Bakayım.
elli aydır ellinci ayını kutluyor hani gibi hani.
Anladım, streak yani
Aynen işte bir dokuz
Streak var yani
peş peşe.
ay kadar.
hala aynen.
Helal olsun.
Ee, Zareksan on dördüncü ayında gelmiş. Selamları yayınlar. Nice yirmi dört otuz dördüncü ayları demiş. Çok teşekkür ederim desteğin için. Elif the Panda da dört bit yollamış. Selamlar efendim. Son küsurat bükücü in the house demiş. Thank you sir. üç aylık avşa tatilim de hiç olmadı benim bu arada Berkay. Kıçından atma lütfen. Bu arada kıç dedim babaannelerden özür dilerim ama onların da kıçı var.
Hı.
Ne diyorsun babaanne? <clears throat> O zaman son olarak ilk seferde tek seferde bunu da yapıyoruz ve bitiriyoruz, tamam mı?
Hah.
Arda Kamış'ım inşallah vallahi. Ben de isterim öyle. Aşağıdaki spor branşlarından hangisi bir tür dövüş sporudur? Judo.
Judo çok kolay mı?
Bazı kaynak sularının biriktirdiği ve genellikle beyaz renkli ve kalker tortu şeklinde ortaya çıkan oluşum.
E, traverten.
Bir kimsenin ölümünden sonra, şunu Şialık diye okudum şurayı. Sulh hukuk <laughs> mahkemesinden alınan ve ölenin bilinen mirasçılarını gösteren
<chuckles>
Ben kaçıyorum arkadaşlar.
belgenin hukuki adı.
Ben bur daha fazla <chuckles> Hulk ne ya?
Yine mi abi? Ya ne bileyim abi.
Bir şey
Veraset ves veraset değil mi ya?
Bir saniye, ben dinleyemedim onu doğrusu.
Bir kimsenin ölümünden sonra ise verasettir ya.
Tamam.
Yo, vesa, vasayet.
Verasettir abi.
Veraset i veraset ilamı. Evet.
Komşu illeri Adıyaman, Kilis ve Kahramanmaraş olan ilimiz hangisidir?
Hadi bakalım.
Abi Maraş'sa e,
Hımm. Nereden bilelim onu ya?
Bir dakika, Adıyaman, Kilis.
Mardin olabilir. Kilis, Kahramanmaraş.
Mardin benim de aklıma geliyor da Antep de olabilir bak he.
Urfa da olabilir abi.
Chat Antepliyor abi.
Ev alttan mı komşu, üstten mi?
Chat Antepliyor. Ben chatime güvenirim.
Ya, Çetin karnı aç ya.
Ne alakası var abi?
Yani. Helal be Çetin.
Molière'nin, bak Molière'nin ünlü eseri Cimri'nin baş kahramanı kimdir?
Ah! Hadi bakalım.
A, ben biliyorum.
Benim aklımda bir isim var ama
Benim de aklımda bir cimri
Söyle bakayım.
burada şıklar şıklarda yok yani, evet.
var benim de ama Molière'den ünlü değil. Harpagon, Parthenon, Dartar...
Hadi size yüzde elli
Bu ne abi?
Jean Valjean.
indiriyorum ben. Jean Valjean'la D'Artagnan'ı çıkarıyorum. Çünkü biri sefillerin şeyi, kahramanı, diğeri silahşörü.
O zaman kesin var ya Partagon. Harpargon.
Harpagon.
Değil.
Harpagon.
Harpagon'un, Harpagon.
Tamam. Yeni kurallara göre masa tenisinde servis ne zaman karşı tarafa geçer?
Bilince ne güzel.
Oha.
Yeni kurallara bak.
Hah, Cansu.
Ulan Çiğdem burada mı ya?
Bir dakika ama abi.
Bizim Çiğdem olsa bilirdi.
Bir saniye.
beş normalde şey değil
Eskide
beş sayıda
mi?
eskide
beş
bir zaten. A, yeni
beş sayıda birdi.
sayıda bir.
diyor.
Ama yeni olduğunda
Yeni ise iki sayıda bir o zaman bence.
Nasıl, ne kadar yeni ama yani?
servis ne zaman karşı tarafa geçer? Sayı kaybedildiğinde mi?
Arkadaşlar iki sayıda bir bilmiyorsanız oynamayın.
Ama iyi de bu ne a!
Selülozdan yapılan suni, bükümsüz ve parlak devamlı ipliğe ne denir?
Sicim.
Emin misin?
Bir saniye. Şimdi urgan örmeli oluyor.
Emin misin Cansu?
Değilim.
Floş zaten pokerde bir el. Kaytan bıyık oluyor.
Bıyık oluyor.
Sicim o zaman.
Kaytan bıyık bende var. Flush Royal hiç çıkmadı. Urgan ve Sicim arasında kaldım. Ee,
Urgan yok, örme. Urgan dediğimiz örme olan, böyle birbirine dolana dolana.
o zaman o zaman abi burada hakikaten
Sicim gözüküyor yani. Ama f floş diye bir şey var.
yani ben diyorum ki bu Sadullah abiye yazar. Kumarı karıştırdı öncelikle. Bu bir.
<chuckles> Ama floş.
İki. Bu sayılmaz. Son ve tek. Bak son ve tek
Şak diye.
Tamam.
arkadaşlar.
Tamam.
Tuz.
Ee, tuz.
Tuz.
Bir dönem ülkemizde de çok sevilen ve haftalarca gösterimde kalan
Biraz da sus.
Heh.
ünlü Avare filmi hangi ülke sinemasına aittir?
Heh.
Abi Hindistan.
Ee, Avare ise Fas ya.
Ben biliyorum.
Hint mi?
Hint. Avare mahkum.
Parşömen kelimesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? E parşömen işte bargama kağıt değil mi?
Deridir abi. Bir şeyin derisidir bence.
Bergama derisi o zaman. Abi ama bir dakika, parşömen kumaş kumaş gibi değil mi abi?
Bir saniye, anlamı mı? Parş
Kağıt ya da.
Ver
Ama işte kelime anlamı
Şimdi parşömen kağıdı eee
Ben kumaş diyorum.
abi o devirde kumaş yoktur. Bak deridir o.
Deride deridir o, deridir. Deridir, deri. Kağıtmış, direkt kağıtmış.
Bu ekipten hiçbir şey olmayacağını anladığımız bir gün daha.
Ama zaten Cansu ama bizi kandırdın. Zaten parşömen bitkisel olan değil mi? İlk defa kağıt yapıyorlar ya.
İşte abi bu böyle yani, bu böyle.
Selülozik olan değil mi?
O zaman çite soruyorum.
Ama abi yani parşömene de Bergama kağıdı diyeceksen niye parşömen demiyorsun?
Hakikaten parşömense parşömen birader yani, aynen öyle.
Kağıtsa kağıt yani. Ne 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 yani Allah Allah.
<chuckles>
O zaman chat Yeto mu
Sinirlendim ya.
Hayır.
son mu? Bak Yeto mu son mu?
Bir saniye. Bergama derisi olsaydı sakindi, sorun yoktu da yani.
Abi yani bir şey söyleyeceğim.
Ama abi hayvanın derisidir mesela, parşömene dönüşür yani.
Yani tarihten önce bilmem kaç yılında bir şey yapıyorsan onu deriden yapmışsındır.
Cansu son dediler lan.
Kağıdı mı şey yaptın yani?
Hayır, deriden yapma deriden yapılanlar zaten deri.
Marka vermeyin artık, marka vermeyin.
Ha, özür dilerim. İşte, parşömen ilk defa deriden yapılmıyor ve daha ucuza ve daha kolay.
Nasıl ama ya şaka mı?
Ya kim bulmuş abi bunu?
Dünyanın en kalabalık ülkesi yani. Asya lan, bu ne salak soru.
Mısırlılar. Mısırlılar <unintelligible>
Fatih Terim hangi futbol kulübünün altyapısından gelmiştir?
Hadi bakalım. Ben biliyorum.
A
Ceyhanspor. Bilmiyorum.
Ben biliyorum.
ben bilmiyorum abi, söylesene, şov yapma ya.
Adana Demirspor değil mi? Adam Adanalı abi.
Ateşli silahların içini temizlemek için kullanılan çubuğa ne ad verilir? Abi arpacık değil, gez değil,
Bunu da biliyorum.
Gezde de değil. Harbi.
harbidir ya da fişektir yani, harbi.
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 Harbi iyi adamsın ha.
Harbiden öyledir.
Küçük kitap ve broşürlere eskiden ne ad verilirdi? Sağ ol abi, eski diyor. Senin uzmanlık alanın.
Sadullah abi olsa telif atar hepsine.
Bu benden de eski şimdi. İlm İlmihal <unintelligible> oluyor.
<laughs> Ya ilmihal Risale chatte sanki öyle gördüm.
Risale.
Basayım ben de o zaman.
Risale gibi geliyor ama bakıyorum.
bin dokuz yüz doksan sekizden beri Ankara'da gerçekleştirilen Türkiye'nin ilk kadın filmleri festivalinin adı nedir?
Eee, Uçan Süpürge.
Çok böyle uçan süpürge gibi gibi saçma bir şey geliyor bana.
Uçan Süpürge.
Uçan süpürge deyince
Yani, böyle bir şey festival var ama, yani, eee, hatırlıyorum ama herhâlde odur diye düşünüyorum. İpek Yolu ne ya? What the fuck?
<chuckles> İpek Yolu çıkıyormuş değil mi?
ya mesela altını safran, kadını buradan gibi bir slogan yapmış olabilirler mi acaba mesela?
Yani, ne alaka? Altın Safran biraz Altın Portakal'dan filan.
Ya ya uçan süpürge
Uçan Süpürge ya.
Bas.
bastık. seksen sekiz seksen dokuz sezonunda yirmi dokuz golle gol kralı olan futbolcu kimdir?
Oha! Hımm.
Aykut Kocaman amcam benim bu arada.
Abi Metin, Metin Ali Feyyaz.
Yok abi seksen sekiz seksen dokuz doksanlara geliyor. Aykut daha sonra değil mi?
Ben bilmem. Wild Hippo yedinci ayında hoş geldin.
Tanju ya da Feyyaz, herhâlde Tanju'dur ya.
Feyyaz.
Metin Ali Feyyaz abi.
Tanju'ya basıyorum.
Feyyaz yirmi dokuz atamaz ya.
Basıyorum.
Bas.
Tamam abi.
Basıyorum.
Yapamamış mıdır?
Tanju'ya bas.
Oğlum Aykut değil mi diyorlar chatte? Tanju diyorlar chatte.
Aykut mu? Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Şey şey yap, yüzde elli yap.
Sadullah abi sana amcam dedim.
E bassaydın.
Yok abi bugün basiret bağlı. Bugün belli ki basiret bağlı.
Ben acaba seksenler diye mi karıştırdım?
Ya dedin de az herkes başka bir şey söylüyor şimdi. Herkese bakıyorum yani. Aykut ya of. Neyse buradan bu arada tüm amcamlara selamlar.
Ne bileyim. Amcangillere inanmadın Alp.
Doğru.
Aykut dedikler ama Tanju dedi dediler bana.
Olsun. Canımız sağ olsun be.